Merhaba Zeynep. Düzgün otur.
Merhaba.
Nereye gidiyoruz biz?
Merhaba.
Luna Park'a gidiyoruz. Biz kızımla beraber Luna Park'a gidiyoruz.
Ben sizi çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum aşkım. Evet. Peki Zeynep'ciğim bir şey soracağım sana. Sen Luna Park'ta en çok hangi oyuncağı seviyorsun?
Hello Kitty.
Hello Kitty'yi mi seviyorsun?
Pazarıma gidiyor.
Gelsin. Güneşten zarar gelmez. Güneşin faydası var bize kızım.
Buradan kurtulsam iyi.
Zaten senin önde oturman da aslında yasak. Önde oturamazsın normalde ama arka tarafta daha tehlikeli olur diye arka tarafta bir kocaman bir printerımız var. O yüzden de Zeynep'in üzerine devrilmesin diye mecburen Zeynep'i öne oturtmak zorunda kaldım. Ama aslında çocuklar arkada otururlar. Ön koltukta çocuklar oturmazlar. Yani şu anda bizim yaptığımız aslında yanlış ama şartlardan dolayı böyle yapmak zorunda kalıyoruz. Değil mi Zeynep'ciğim?
Evet.
Evet. Tamam. Şimdi nereye geldik? Bak.
İntine Park'a.
Luna Park'a, evet. Bugün çok eğlenmeyi düşünüyoruz. İnşallah siz de bizimle eğlenirsiniz. Babalı kızlı. Hey, çok güzel. Luna Park'a geldik. Hadi gel bilet alalım buradan. Önce bilet almamız lazım, değil mi? <laughs> Merhaba, kolay gelsin. Hadi gel bakalım. Biletlerimizi aldık. Hangisine binelim şimdi? Buna mı binelim? Kay kenara. Kenara kay. Gidiyoruz. Kameraya el salla kameraya. Ne? Pembeye mi bineceğiz? Tamam, binelim, ona da binelim. Kata değil, bu alt katta binelim, gel. Bak bak, atlara binmeyelim mi? Yürü. Hangisine bineceksin? Gel peşimden. Beni takip et Zeynep. Aa, atlar bizi kovalıyor Zeynep. Burası Bostancı gösteri merkezinin olduğu yerdeki Lunapark. Çok uzun zamandan beri var burası. Yani çok da küçük sayılmaz aslında İstanbul gibi bir yerde. Artık Luna Parklar eskisi gibi büyük de değil ayrıca. Eskiden benim çocukluğumda çok daha büyük Luna Parklar vardı. Pendik'te mesela. Ama artık alışveriş merkezlerindeki buna benzer makinalardan dolayı artık herhalde çok fazla rağbet görmüyor ama her zaman bende yeri başkadır. Biz bugün kızımla beraber burada eğleniyoruz. Bütün babalara tavsiyem kızlarını alsınlar buraya getirsinler, değil mi Zeynep? Bütün babalar kızlarını buraya getirsinler mi?
Evet.
Evet, getirsinler çünkü burası çok güzel bir yer. Biz atlı karıncaya biniyoruz. Tık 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 tık. Aferin benim kızıma. Güzel mi tren? Hangisine? En başa mı bineceksin? Nereye bineceksin? Pembe. O zaman en başa buraya. Pembe burası. Aa, tren durdu. Yolcu alıyorsunuz şimdi Zeynep. Birazdan yolcular geldi. Birazdan devam edeceğiz kızım, tamam mı? Zeynep el salla. Ne oldu? Zeynep. Gel bakalım hadi. Aa, önüne bak. Önüne bak. Hadi gel. Pembesi var bak burada ya, pembeye binelim. Heh, otur bakalım oraya.
Siz de binebiliyorsunuz.
Ha tamam. Oo. Hadi Zeynep hadi. Hızlı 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 hızlı. Çok eğleniyoruz. Hop yap. Hoppa. Hadi bakalım. Ne binelim? Zeynep. Yuhu. Sen sür, sen sür hadi sen sür. Kaçtık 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 kaçtık. Ay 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 bitti. Bitti. Hoppa. Bak bunda zıpla, bunda Zeynep. Ha orada zıpla, orada. At. <laughs> Teknelerin kenarından içine atlamam da. Merhaba Zeynep, ben de geldim. Ay burada zıpla, burada ortada zıpla. Heh, tam ortada zıpla. Evet. Hop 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 hop. Evet, çok güzel. Zıp zıp. Evet, çok güzel. Bana doğru dön. Bana doğru dön. Bana doğru. Oley. Çok güzel. Düştü. Zeynep düştü. Ne? Hadi inelim, başka şeylere bakalım, gel. Kolay gelsin. Al abi. Geç bakalım. Gir bakalım. Ben de girdim. Anam. Aa, burada top havuzu var Zeynep, bak. Çık yukarıya, yukarıdan kay hadi. Çık yukarıya. Keşfet bakalım bir. Hadi. Çok güzel. Bir daha. Bir daha. Harikasın. Devam et böyle. Neredesin? Kayıyor musun? Oradan değil, oradan değil bak. Gel buradan geç. Kaydırak var burada, gel. Ben de geldim. Buradan, buradan, buradan. Ay. Oley! Neredesin? Nereye gittin? Kayboldun. Aa, orada mısın? Ben de seni arıyorum yukarıda. Düştün mü? Aa. At şöyle kendini topların içine. Ay düştü. <laughs> Bak bir de dön çık yukarıya. Heh, çık. Oradan değil, oradan değil. Diğer taraftan gel. Evet, bu tarafa gel. Bana doğru gel. Hayır hayır Zeynep.
Neredesin? Buradayım. Nisa. Geliyorum, bekle. Nisa buradayım. Ben gitmeyeceğim, buradayım ben. Hadi gel çıkalım. Ay. Nisa gel.
Zeynep bak buradan gel Zeynep. Bak gel.
Çıkalım mı?
Zeynep. Zeynep. Hadi git bir daha gel. Git bir daha kay. Ay. <laughs> Yardım ister misin? Buradan çık, buradan gel. Heh, merdivenden çık Zeynep. Zeynep merdivenden çık. Gel buradan merdivenden çık gel. Kimse yok, çıkabilirsin. Evet, önce orayı, sonra oradan buraya. Evet. Oradan da yukarıya. Aferin.
Daha binecek misin?
Gel buraya gel. Bana doğru gel. Bu tarafa gel. Gel gel. Buraya gel. Evet, çok güzel. Çok güzel.
Neredesin? Neredesin? Bekliyorum seni. Evet, çok güzel. Hadi oley! Hop. <laughs> Eğleniyor musun? Ha? Zeynep bak bak bir dakika, bana bir şey söyleyeceğim sana. Bana bak bir. Zeynep. Zeynep Mira. Görüyorum seni. Seni görüyorum. Lunapark dönüşündeyiz. <clears throat> Zeynep uyudu arabada. Eve dönüyoruz. O kadar yoruldu ki. O kadar zıpladı, yoruldu ki orada Luna Park'ta. Neyse, devam edeceğiz. Bay bay.